Bugün sizlere e, bugün sizlerle bere- beraber Minecraft'ta çoklu oyunculu, ya daha doğrusu arkadaşlarınızla nasıl oynarsınız onu gö- onu göstereceğim. Bu ikinci video. Arkadaşlar, bu videoda da şunu göstermek istiyorum. Şimdi ben bazen bazı arkadaşlarımıza katılamıyorum çünkü aynı sürümde olmuyoruz. Yani şöyle diyeyim. Mesela aynı sürümde olmuyoruz yani. Şimdi size aynı son sürüm nasıl yapılır onu göstereceğim. Benim sürümüm bir nokta on dokuz nokta yirmi. Bu sürüme geçiş yapmanız lazım, benle oynamak istiyorsanız. Öncelikle Play Store ya da App Store hangi nereden indirdiyseniz açıyoruz. Ve buraya Minecraft yazıyoruz. Yazdıktan sonra bulduğumuz uygulama, eğer ben sürüm son sürümde olmasaydım, buradaki şey bu eskiden kalma bir yorumum, buna ciddiye almayın. Bu eğer ben son sürümde olmasaydım ee, bu burada güncelle yazısı çıkacaktı. Bu oyna yazısı yerine güncelle çıkacaktı. O güncelleye basın ve oyunu güncelleyin. Öyle yapın.